Together we can. I give you all my time.
Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben sabah kalktım, temizliğimi yaptım, kahvaltımı yaptım, kahvemi içtim. Şimdi de makyajımı yapıyorum. Biraz böyle kesintili göstereceğim, hepsini göstermeyeceğim. Bütün makyajlarımı, kullandığım şeylerin hepsini linkini aşağı bırakacağım. Ben hemen şimdi başlıyorum. Bugünkü planımız kaynanamı, yani kaynanamı alacağız. Bir de işte Savaş'ın kardeşini alacağız. Ondan sonra annemgile geçeceğiz. Öyle böyle öyle bir gün geçireceğiz. Dün cumaydı, alışverişimi falan hallettim. Ve bir gün cumartesi gördüğünüz gibi ev işlerimi de hallettim. Şimdi hemen bir kendime çeki düzen vermem lazım. Yani bu tip nedir yani? Bu nedir yani? O yüzden hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben biraz hazırlandım bile. Yani makyajım bitti, şimdi saçıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben hazırlandım bile. Ee, üstümü şu an gösteremiyorum ama eğer zamanım vaktim olursa unutmazsam göstereceğim sizlere. İşte onu da böyle yaptım. Biraz böyle dalgalı. Şu önümü yaktım biraz. Allah'ım inşallah iz falan kalmaz. Böyle şimdi eşimi bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Aha, lambalar olmuyor. Biz çıktık gidiyoruz şimdi.
Gerçekten olmuyor.
Bil, biliyorum, şaka yapmıyorum ben.
Arkadaşlar. Ay. Savaş'a dedim ki kendisini göstersin ama kesin iki cümle kurmuştur, kapatmıştır. Değil mi? <laughs> Evet, biz şimdi kaynanamgile gidiyoruz. Kaynanamı alacağız. Bir de Samet'i alacağız. Kemerimi takmadım. Ondan sonra direkt yola çıkacağız. Zaten yolumuz böyle kırk dakika, kırk beş dakika. Hatta daha fazla artık. Annemgil taşındığı için. Bu arada sizlere bugün, siz tabii ki biliyorsunuz bir tane videom vardı. Annemgilin evini göstermiştim. Hatta çoğunuz bana yazmıştınız bu ev sizin mi diye. Annemgilin eşyaları falan geldi. Size biraz bir şeyler göstereceğim. Ama eğer siz isterseniz önce bir de sonra bir videosu gösterebilirim. Eski hali nasıldı, sonra hali nasıldı. Çünkü annemgille konuştum bile, yani müsaade var, çekebilirim. <laughs> Olur söyleme.
Bakın annem burada yemek yapmış.
Ne?
Ya siz bana bakacak mısınız şimdi öyle? Evet, şimdi yemeği hazırlıyorum. Acıktık çünkü. Sen sen bana öyle bakacak mısın?
Sana bakmıyorum ki ben.
Neye bakıyorsun o zaman?
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. <laughs>
Bakın mis gibi. Oha lan. Ne yapabilirsin istediğini. Arkadaşlar yine çok yorgunum. Ay. Yani yoruldum daha doğrusu. Çünkü ne diye soracak olursanız buradan çıkmak ölüm gibi bir şey yani gerçekten. Evet, şimdi size annemgilin ev turunu kısaca bir göstereyim. Eğer dediğim gibi önce ve sonra resimler falan istiyorsanız, bir video istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Eski ve yeniyi gösterebilirim sizler için, tamam mı? Şimdi başlayalım. Şöyle dönelim. Buradan böyle yukarı çıktığınızda, böyle gittiğinizde ilk başta kız kardeşimin odası var. Kendine koskocaman bir yatak aldı. Böyle. Ondan sonra burada makyaj masası var. Buraya böyle masanın tam başladığı yerden böyle uzunlukta ayna gelecek. Böyle. Daha mesela gördüğünüz gibi ayna asılmamış. Başka ayna gelecek zaten. Ondan sonra hani daha yapılacak çok şeyler var. Ama böyle şeylerde işte her şey zaman gerektiren şeyler, sabır gerektiren şeyler. Annemgilin odasına geliliyor. Şöyle.
Kız kardeşimin giyinme odasına geliyoruz. Burası böyle aşağı iniliyor. Burası balkon. Burası da belli değil ama şöyle hemen size bir göstereyim. Böyle bir dolap var, arkasında bir yatak var. Böyle bir boş bir oda şimdilik. Böyle gelince abimle eşinin odası. Böyle bir uzunlukta dolap yaptırdı. Bu arada bütün dolaplar Ikea'dan. Mesela buraya daha bir dolap gelecek. Böyle sandalyeler aldılar. Ama masa daha değişecek. Mutfağı zaten galiba göstermiştim ya da göstermedim, tam bilmiyorum. Şu anki durumu böyle. Toparlamadık. Şu an bir çitlek falan. <laughs> Güzel bir oda. Göreceksiniz zaten. Şu pompan benim yüzümü kapatıyor. Ee, babamla Savaş ve Samet top oynuyorlar. Ee, orası zaten erkekler çoğunlukla oradalar ve oyun oynuyorlar. Göstereyim. Sonra burası böyle misafir odası. Aşağı e, aşağı banyo. Mesela burada böyle şarkı var. Böyle Bluetooth'la telefondan bağlanıp şarkı açabiliyorsunuz.
Ben şimdi burada oturuyorum. Yalnızım çünkü abimin eşi ve Yasemin çalışıyorlar. Abim de birkaç halletmesi gereken işler vardı. Öyle işte. Canım sıkılıyor. Sizinle keşke konu- konuşabilsem böyle.
Yastığı kazandı.
Ben bile korktum buradan.
Ya.
Kim kazandı?
Birinci, ikinci, üçüncü. Dördüncü. Sonuncu.
Evet arkadaşlar, biz şu an eve dönüyoruz. Eee, bu arada daha uzun videolar istiyorsunuz. İnşallah uzun bir video olmuştur. Eee, bize hani bize böyle geliyor. Mesela biz video çekiyoruz. Sonra diyoruz ki eee, galiba yirmi dakikalık bir video oldu bile diyoruz. Mesela on beş dakikalık. Sonra kesiyoruz, bir bakıyoruz kısa oluyor. O yüzden daha acemiyiz, kusura bakmayın. <laughs> Öğreniyoruz biz de işte. Şimdi eve gidiyoruz. Yorgunuz bayağı. Bir şey söyleyeceğim. Bir kötü bir şey var. Emin değiliz, daha bilmiyoruz. Şu an belki sesimiz iyi gelebiliyor. Ama e, ön, yani e, o önceki yaptığım videolar, çektiğim videolar işte, e, mikrofon galiba tam takılı değildi. E, İnşallah öyle değildir. Bilmiyoruz, eve gidince göreceğiz. O yüzden kusura bakmayın. Dediğim gibi acemiyiz. Hep sorunlar çıkıyor. Aşkım sen nasılsın?
Yorgunum şu an.
Sen ne yaptın bugün? Herkesi dağıttın geçtin derken ne yaptın?
Üf. Üf. Ya FIFA, FIFA işte yani. Ne yapayım?
Kaç sıfır yendin, kaybettin, ne yaptın?
Sormayınız.
Anlat.
Ayıp ayıp. O kadar çok attım ki ayıp.
A- Birisine dokuz sıfır mıydı neydi?
Ee.
<laughs> Öyle e, Savaş işte top oynadı babamdan sonra bir misafir daha geldi. Yani e, aile tanıdığımız. Öyle e, bayağı bir oturduk. Saat şu an kaç bir bakalım. Saat şu an bire kırk ve biz bu saatte hala dışarıdayız. Ama olsun, şimdi eve gidiyoruz. Ben bu videoyu burada şimdi kapatıyorum. Büyüklerimin elinden öpüyorum, gö- küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Sokaklarda sebebi isyan aşkım.